31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Doğan Ürgüp'e vereceğim. Büyük Birliğe. Güzel adam, onun için temiz, dürüst.
Değil. 31 Mart yerel seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben burada oturmadığım için tercihim yanıya yok yani. Köyde oturduğum için.
Burada otursaydınız kime verirdiniz?
Doğan Ürgüp'e vermeyi düşünüyordum. Tercihim Doğan Ürgüp olurdu.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Pekala, teşekkür ederiz. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla şu anda düşünmüyorum.
31 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Teşekkür ediyoruz. Seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz? Peki neden?
İstikrar sürsün diye. Yani bazıları istikrar yok diyor ama bunlar inandırıcı değil.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 1 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi AK Parti'yi düşünüyorum.
Neden?
Ya da <laughs> şeyin devamı için.
Bir de bile açıklayamıyorlar.
Neyin adı? Niye açıklamıyorum kardeş? AK Parti'yi düşünüyorum yani.
Tamam, sebebi ne peki?
Sebebi istikrarın devamı için.
Pekala, teşekkür ediyorum.
CHP'ye vereceğim.
Peki neden?
Onu beğendiğim için.
Pekala, teşekkür ediyorum. Yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi biz CHP, İYİ Parti.
Neden?
Onlar daha iyi. Bunları çok şey ettik, dinledik yani. Ve bunları dinledik. Bir de onları dinleyelim yani. Memleket için, millet için.
Pekala. Teşekkür ediyorum. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Büyük Birlik Partisi Doğan Ürgüp.
Neden?
Şimdi şöyle, <clears throat> o memleketimizin adamı. Daha önce belediye başkanlığı yapmışlığı var.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kesinlikle AK Partiliyim ama %90 Doğan Ürgüp'e vereceğim.
Neden?
Neden derken burada Sivas İl Yönetimini protesto ediyorum. Sivas İl Yönetiminin Ankara'nın haberi olmadığını düşünüyorum gösterilen adayda. Çünkü Hilmi Bey'in daha önce çalıştığını, milletvekili olduğunda çalıştığını zannetmiyorum. Çalışmadı da zaten, hiçbir faydası olduğunu düşünmüyorum. Büyük bir ihtimal üzülerek AK Partiliyim ama Doğan Bey'e oy vereceğim.
Doğan Ürgüp'ü ne kadar tanıyorsunuz peki?
Gençliğinden belli tanırım. Çünkü yaşımız hemen hemen denk gibi. Bizim şeyimiz de MHP Gençlik Kolları Başkanı değil başkanıydı. Yani uzun zamandır tanırım. Dürüst ve temiz bir lider.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 1 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Sağ partilerden birisini düşünüyorum.
Hangisi mesela?
MHP'de olabilir, Büyük Birlik'te olabilir.
Neden peki?
Yani neden? Doğan Bey'i zaten tanıyoruz daha önceden. Dürüst bir politikacı. Yemiyor, yedirmiyor, haksızlık yapmıyor.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Devlet Bahçeli hangi partiye derse ben ona oy veririm. Başka partiye veririm.
Neden?
Benim liderim. Devlet Bahçeli hangi partiye derse ona veririm. Kime derse.
Pekala, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Aynı bu partiye vereceğim.
Neden?
Bundan iyisi olmaz daha.
Peki adayını tanıyor musunuz?
Buyur.
Adayını tanıyor musunuz?
Tanıma tanıma yani bu adama ben vereceğim yani.
Pekala, teşekkür ederiz. 31 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi görüş belirtmeyeyim de ben kamu görevlisiyim. Açık açık görüşümü belli etmeyeyim de tarafımı. Gidişata, Türkiye'nin şu anki durumuna bağlı olarak Sivas'a önceki zamanlarını ve şimdiki zamanı değerlendirdiğim zaman tabii ki benim de bir görüşüm var.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 31 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi ben 31 Mart'ta oyumu patates, patlıcan, pırasa, ıspanak ona vereceğim oyumu.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 31 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti ablacığım.
Neden?
İstikrar için, bekası, devletin bekası için AK Parti'yi düşünüyorum ve ondan iyisini daha göremedim.
AK Parti'nin adayını tanıyor musunuz peki?
Tanıyorum Hilmi Bilgin.
Ne kadar tanıyorsunuz?
Üç dönem milletvekilliği yaptı, Adalet Bakan Yardımcılığı yaptı. Oradan da tanıyorum. Hemşerimiz Kangallı'dır kendisi. Çok da iyi bir idarecidir.
Pekala, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
31 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla şu an Sivas'ta bence milletvekilliği döneminde Sivas için tek çalışan milletvekili adayımız var. Ali Akyıldız Bey'e vermeyi düşünüyoruz. Çünkü sebebi şöyle, Hilmi Bey de aday gösteriliyor AK Parti'den. Ama Sivas için mesela yaptığı bir şeyleri biz göremedik ya da diğer AK Parti milletvekillerinin Sivas için ben bir şey yaptığını görmedim. Maalesef yurt mesela taşındı. Sivas'ımız artık tamamen bitik bir halde. Öğrenci çarşıya inmiyor. Sorunlar çok. Sorunlarla da ilgilenecek bir başkan gelmesi lazım. Yeni bir yüz lazım diyorum ben.
Pekala, teşekkür ederiz. 31 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Parti adı söylememiz şart mı?
Görüşünüzü de belli edebilirsiniz.
Söyler işte.
Büyük Birlik.
Evet.
Peki neden?
Ne bileyim, bu seferki düşüncemiz öyle.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye mi?
Neden?
Yapılan hizmete bakıyoruz yani. Yapılan işlere bakıyoruz.
Doğru, Sivas'ta bir şey koymadılar biliyor musun?
Yani Sivas'ta
Ne fabrika koydu AK Parti ne bir şey, hiçbir şey koymadı. Hepsini aldı Kayseri'ye götürdü, sağa sola götürdü. Kendi memleketimiz adı Doğan Ürgüp. Kendi memleketimizin çocuğu da daha yararlı hizmetler yapar etmez.
o da Sivaslı canım, o da Suriyeli değil, o da Sivaslı yani.
Tamam şimdi ama değişik yani. Bu sefer şansı ondan tarafa kullanmak istiyoruz. Sivaslı olarak tabii.
Pekala, neden AK Parti peki?
Şimdi yapılan hizmetlere bakıyoruz yani şu andaki mesela Sami Aydın'ın yaptığı işlere, bir sürü tünel yaptı, işte ne bileyim işte köprüler yaptı, battı çıktılar yaptı yani. Onlara bakıp vereceğiz yani. Yapılan işlere bakacağız. O da yaptı yani, Büyük Birlik'te yaptı daha önce ama onun da yaptığı belli, onun da yaptığı belli yani. Ne yaptığını belli, gözle görülüyor yani.
Siz neden Büyük Birliğe vermek istiyorsunuz?
Vallahi ben içimden öyle geliyor. Memleketimin insanı. Ben Sivas'a yararlı olacağını düşünüyorum. Yani çok efendi, iyi bir kişiliği var. İnandığımız için büyük birliği düşünüyorum.
Pekala, teşekkür ediyorum. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Büyük Birlik.
Neden?
Erdoğan'ın buradan yalanlamasından dolayı. Üniversiteye ben açtım demesinden dolayı.
Peki Büyük Birliğin adayını tanıyor musunuz?
Yo, oy kullanmayacağım zaten. Ama kullanırsam Büyük Birlik.
Pekala, teşekkür ediyorum. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Büyük Birlik Partisi'ne.
Neden?
Çünkü ben ilçedeyim, burada öğrenciyim şu an. İlçede çalışmalar, yani faaliyetler, hep yollar falan çok kötü olduğu için Büyük Birlik Partisi'ne vermek istiyorum.
Büyük Birliğin adayını tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum. Mahir Arı, ya ilçe belediye başkanı olarak da yani ilçeye gidip kullanmayı düşünüyorum ben.
Pekala, teşekkür ediyorum. 31 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi Büyük Birliğe vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Vallahi 18 sene ben bu Tayyip Erdoğan'a oy verdim, işsiz kaldım.
31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Doğan Ürgüp'e vereceğim.
Neden?
Doğan Ürgüp buna bakınca çok güzel yönetti. Onun için. Bu getirdiği şeyi buraya başımıza bela etti. Ne yaptılar? Hangi nereye ne yaptıysa görsetsin, ben de beraberim. Türkiye'ye ne bir fabrika mı yaptı, bir iş yeri mi açtı? 18 senedir bu, 16 senedir bu kullanıyor. Başbakan geldiğimiz yeri görüyoruz. Şu anda Doğan Ürgüp'e veriyorum.
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Mevcut olan partiye.
Pekala, teşekkür ediyoruz. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Neden? Çünkü dünyaya sesimizi duyurdu.
Tam bir Osmanlı evladı gibi Avrupa'da bizi öyle temsil ediyor da onun için. Yani biz geçmiş yıllarda ne yaşadığımızı gördük. Bazı zihniyetler bizi nasıl idare ettiklerini, burada üniversitede kız kardeşlerimizin başörtülerini, keplerini başından alan zihniyetleri de gördük. Biz şimdi özgürlükten yanayız. Bu iktidarda 18 yıldır bak kimsenin açıklığına, saçıklığına, hiçbir şeyine karışmıyor. Biz bunu istiyoruz. İsteyen başını açar, isteyen başını örter, isteyen istediği gibi yaşar. Adayla ilgili yani ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum, belediye başkanına değil. Biraz önce de söyledim. Yaşadıklarımızı 80'li 90'lı yıllarda ne yaşadığımızı biz biliyoruz. Hangi zihniyetlerden ne çektiğimizi biliyoruz. Onun için ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum. Beni belediye başkanı ilgilendirmiyor. Beni belediye başkanı ilgilendirmiyor.
Pekala, teşekkür ederiz. Siz hangi partiye oy vereceksiniz?
Benim partim var. Hareket Partisi. Ama belki şeye de verebilirim. Yalan yok. Muhsin'inkine. Bak gerçeği konuşuyor.
Pekala, teşekkür ediyorum. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ha, söyle bir şey söyle.
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'de.
Neden?
Sağlam adam her daim yani doğru iş yapıyor. Biz ondan başkasına veremek.
Pekala, teşekkür ederim. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Evet, Büyük Birlik Partisi'ne vermek istiyorum.
Neden?
Benim hoşuma o gidiyor. AK Parti'ye şimdiye kadar çok verdim. Daha vermeyeceğim. Türkiye mahvoldu. Bu nasıl pahalılık ya? Ben battım. Şey yaptılar. Bürosunu, dolarını bozdursun, geçsin vatandaş dediler. Ben 150 bin euro bozdurdum. Ondan sonra 300 milyar zarar ettim. Milletvekilleri ne bozdurdu? Günü diyenler kaç lira bozdurdu? Ben 300 milyar zarar ettim. Bu ne böyle? Her şey %150 zamlandı. Bu vatandaş ne yapıyor ya? Kendiler alıyor milyar milyar, emekliye veriyorlar 3-5 kuruş. Benim hiç ihtiyacım yok Allah'a şükür ama şurada bir simit alamayan emekliler var ya. Ayıptır, günah bunlar ya. Şimdi böyle mi düşünürdü?
Ha, şimdi ben alamıyorum ya.
Ha, böyle mi düşündülerdi?
Öğrenci olsun.
Kimsesizlerin kimsesi olacağız dediler, mahvettiler. Bunun için ha önce ben bu partiye çok meyil verdim. Partiye yardım da ettim. Ama şimdi üzülüyorum yaptıklarım işlere. Benim diyeceğim bu kadar. Başka soracak istersen nereden sorarsan söyle.
Pekala, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kararsızım.
Neden?
Yani kimi getirsek Sivas'ı batırıyor. Kimi getirsek yani ha Sami Aydın burada gerçekten güzel şeyler yaptı. En azından parkı bahçeyi düzenledi. Ha belediyenin durumu iş vermek değil. Şehri güzelleştirmek ayrı. Ama AK Parti'nin koyduğu belediye başkanı milletvekili. Mevcut milletvekili. Sivas'a ne yapmış? Ha, milletvekillik döneminde Sivas'a ne yapmış? Ha ben nasıl oy vereyim o adama?
Artı İsmet Yılmaz Savunma Bakanı'ydı. Burada en azından giden askeriyi veya dikim evini geri getirebilirdi. Şimdi söz konusu var buradaki mevcut Tüdemdaş. Onu da götürmeye çalışıyorlar. Ha, tamam, her şeyi Sivas'tan götür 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 götür. Bu kadar milyonlarca insan ne yapacak? İş yok, güç yok. Bir de diyorlar Sivas göç kaybı yapıyor. Yapar kardeşim.
Ben buna yardım ettim.
Ben de imkanım olsun, ben de giderim. Niye? Çünkü tutunacak dalımız yok. O yüzden insan asgari ücret maaş alıyor 2000 lira. Bunun 500'ü kira. Kış aylarında 500 milyon da doğalgaz, mutfağa masraf falan carçurt. Adamlar taksitlerini ödeyemiyor. Mesela ben taksitimi ödeyemiyorum. 2000 lira maaş alıyorum, yetmiyor. Bir de insanlar da o yüzden refah ve huzur istiyorlar. Ya insanlar baştan kalkarken işe giderken zaten morali bozuk çıkıyor. Sen nasıl bekleyebilirsin ki ondan huzur refah? Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bende particilik yok. Çalışanı takip edeceğim. Çalışmalarına göre, projelerine göre hareket edeceğiz.
Peki tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gereksiz bir şey.
Neden?
Geçici bir olay. Sadece belli bir zamanı empoze edip rahatlatan bir olay. Bence üreticiden direkt tüketiciye yansıyan bir olgunun olması ve bunu da özel sektörün yapması daha uygun.
Pekala, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sivas'ta bir şey kalmadı yavrum. Bir şey kalmadı. Halit Soruk, İsmet Yılmaz ne ediyor? 4 senedir ne yapıyor? Yaptılarını göstersinler. Göstersinler, elleri tutsun, ayaklarını öpeyim ya. Burada Antalya'ya gitti. Adını sen söyle. Dikime'ye gitti, askere gitti, karayolu gitti. Daha ne kaldı? Bir köy kaldı. Burada köyle farkı yoktur. Ne seçim vereceğim? Boşa vereceğim. He, getirdi Allah'ın çobanını getirdi buraya, belediye reisi adaylığını koydu. Ne koydu? Söylesinler de göreyim. Nereyi biliyor de ne? 4 sene daha Türkiye Sivas geriledi. Ne seçim var adam? Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. 31 Mart yerel seçimleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Öncelikle milletimize, devletimize, memleketimize hayırlar getirsin. Kazanan Türkiye olsun, partiler değil. Daha yaklaşık 40-45 gün gibi bir süre var. Tabiri caizse halk deyimiyle bu köprünün altından daha çok sular geçecek. Şu an için ben milletin tam kararlı olduğunu da sanmıyorum. Yani belki sokakta halkla yaptığınız röportajlarda ben şuna vereceğim, ben buna vereceğim diyebilirler de son haftalara doğru, maçın son dakikalarına doğru iş değişir. Artık hayırlısı olsun diyelim.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tanzim satışlar daha önce de olmuştu. Belki nasıl değerlendiriliyor bilemem ama ben kişisel görüşümü söylüyorum. Yani sel önünden pırtı kapmayı engellemenin bir çaresidir bu. Yani ille de elindeki malı çürüterek vatandaşın cebine göz dikenler için iyi bir ilaçtı bence.
Pekala, teşekkür ediyoruz. Seçimler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok iyi bir şey düşünüyorum. AK Parti'nin gelmesini istiyorum. Onun için de çalışacağım.
Neden?
Ya olduk kadar Türkiye yararlı bir parti. Büyük bir lider. Dünya lideri adam şimdi şu anda hiçbir karalama yapmaya gerek yok. Şimdi seviyorum da adamı şimdi, Allah var. Güneşin yüzü balçığıyla sulanmaz.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sebze ve meyve fiyatlarının yükselmesiyle.
Anladım, anladım. Vallahi o hususta da ne bileyim millet çok eziliyor. Vatandaş olarak, fakir fukara olarak ben fakir bir kişi. Eziliyoruz. 20 liraya çıktı biber, bu tarih yazmaz bir şey. Tarihin yazmayacağı bir şey ya. Ama kim çıkarttı, niye çıktı, kimler çıkartıyor bilmiyorum. En azından. Ha, burada Tayyip Erdoğan'a bağırdılar. Bibere, patatese geldi, adam da sinirlendi, haklı yere. Niye bağırıyorsun ki? Çıkardan kim? O adamın ne suçu var? Başka var mı soracağım?
Pekala, çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Yerel seçimler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hangi yönde?
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hangi partiye? Hükümet ne taraftaysa o taraftan olmayı düşünüyorum.
Anladım. Neden peki?
Yatırım yapıldığı zaman en azından oradan şimdi herhangi bir şey yatırım yapacağı zaman, burada bir şey yapacağı zaman programına göre hükümetten yardım alması daha kolay olacağı için hükümetten yana olmasından tercihimdir yani.
Pekala, teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Neden?
Çalışmasını beğeniyorum. Adamın temeli belediyecilikten geliyor. AK Parti'nin bugünkü başarısının sırrı belediyecilik.
Pekala, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Büyük Birliğe vermeyi düşünüyorum.
Neden?
Neden? Hilmi Bey de aslında iyi insan da Muhsin Bey'in hatırına istinaden.
Teşekkür ediyorum. Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sebze ve meyve fiyatlarının artmasıyla tanzim satışları uygulanmaya başlanacak. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tanzim satışlar güzel olur ama bu geçici bir çözüm bu. Yani esas marketlerin kulağının çekilmesi gerekiyor. Bu 100 ton günlük gıdanın %60'ını büyük marketler satıyor.
Onlara bir şeyler söylenmesi gerekiyor.
Pekala, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. 31 Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Parti gelsin ya.
Neden?
Her şeyi güzel AK Parti ne? Biz de seviyoruz.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
O da güzel. Doğan Ürgüp de güzel de yalnız Tayyip gelsin.
Pekala, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. 31 Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Parti vermiyor.
Neden?
Neden iktidar o adam hizmet ediyor? Onun için vermek istiyorum.
Sebze ve meyve fiyatlarının artmasıyla tanzim satışları uygulanacak. Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya çok şey derse onlardan malum. Çok şey de yemek yani bir iki ayda yani. Adamları şeye mi alak yani? Tayyip mi diyor ki ona git hapis edin, tüccarı al, vatandaşa pahalı ver diye. Çok şeyse 2 ayda yemem, bir ayda yemem. Onlardan mı sorun yani?
Pekala, teşekkür ediyorum. Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla biz büyük birlikçi, büyük birliğe oy vereceğiz.
Neden?
Partimiz kendi partimiz.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Devletin işi değil. Temelini bozmayacaktı. Serbest piyasa edip millete ondan sonra fiyatları ucura şeylere çıkartıp ondan sonra da millete destek veriyormuş gibi durmayacaktı. Devletin işi mi? Eskiden tüp kuyruğuna girdi mi barbar bağırıyorlardı. Tüp kuyruğuna girdi. Şimdi bir kilo domatese 2,5 saat bekliyor şimdi bir millet. He? Yani bu devletin yönetimi değil. İyi yönetilmiyoruz. Sebebimiz o. İyi yönetilmiyoruz. Bir kilo domates 2,5 saatten alan bir Türk milleti daha yapabilecek bir şey de yok. Ne söyleyek daha yani?
Pekala, teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum. 31 Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben AK Parti'ye vereceğim.
Neden?
Memleket ondan başka idare edecek düşünemiyorum yani. Özü, sözü, doğru, yaptığı işlerden her şey dört dörtlük yani. Şikayetimiz yok.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tanzim satışlar da bazı insanlar kendini hükümet zannediyorlar. Fiyatları yukarı çekiyorlar. Vatandaşı hükümeti kötü etmek için fiyatları yüksek veriyorlar ki diğer partilere oy verilsin diye. Milleti kıskaca alıyorlar.
Pekala, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. 1 Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Partiye vermek istiyorum.
Neden?
Tüneller yaptı, iyi çalıştı. Yollarımızı yaptı, parklar yapıyor, fakire fukaraya bakıyor. Yani her şey yerinde yapılıyor onun için.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar hakkında da stokçular topluyor, açığa çıkartmıyor. Yani onun için düşmesini istiyor yani. Her şeyi pahalıya satmak istiyorlar.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Seçimler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben Büyük Birlik Partisi'ne vereceğim.
Neden?
Şimdi şöyle bir laf var. Adam diyor ya %100 Müslüman, %100 Türktür. O edepli insan Doğan Ürgüp'tür diyor. Önce edepli olacak. Şimdi AK Parti'nin adayı şöyle dik yürüyor. Tayyip Erdoğan diyor ki ya biraz diyor şey yürün diyor. Ben seçimlerde oyumu AK Parti'ye verdim. Yani hem Cumhurbaşkanlığında hem de milletvekilliğinde. Şimdi suçu hep başka yerde arıyorlar. Marketçi suçlu, üretici suçlu, Amerika suçlu falan suçlu. Ben evde diyorum ki çocuklara önce suçu biz kendimizde arayacağız. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için Doğan Ürgüp daha önce yaptı. Hem tecrübeli, her konuda mükemmel bir insan. Yani demin söyledim ya, %100 Müslüman, %100 Türktür. O edepli insan Doğan Ürgüp'tür diyor. Yani oyumuz Büyük Birlik Partisi'ne.
Teşekkür ediyorum. Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz? Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz? Meyve ve sebzelerin artmasıyla.
Ya bu hükümetin yapacağı şeyler değil bu tanzim satıcı falan. Bu seçimlerden sonra zaten bırakırlar. Bu seçime kadar devam eder. Seçimden sonra bunların hepsini bırakırlar. Yani 17 yıllık iktidarında en kötü dönemini yaşıyor AK Parti. Yani hep suçu başka yere atıyorlar. Biraz kendilerinde arayacaklar, kendilerine gelecekler. Böyle böbürlenmeyle, kibirlenmeyle hiçbir yere varamazlar.
Pekala, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. 31 Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Neden?
Yani diğerleri bir şey üretemiyorlar ya.
AK Parti'nin ne gibi katkıları olduğunu düşünüyorsunuz?
Her alanda yani. O yollarda, parklarda, sağlıkta, eğitimi de yavaş yavaş düzeltiyorlar. Yani diğerlerinin fazla bir şey yapacağını düşünmüyorum ben.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşleri iyi oldu yani. Her ilde olması gerekir yani.
Pekala, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. 31 Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi 31 Mart'ta hangisine vermek diyeceksin? AK Parti'ye AK Parti'ye vereceğim. Ha niçin vereceğim diyeceğim. O da Cumhurbaşkanı için olduğu için, hükümet olduğu için. Şimdi biraz eğer Sivas'ı düşünürsen hangi parti baştaysa ona vereceğim. Ha eğer belediye başkanı yapacaktıysan hayatta yapmaz o belediye başkanlığı. Çünkü milletvekilinin de Sivas'a bir faydası olmadı ki. Belediye başkanı yokken faydası olsun. Ama yine de AK Parti'ye vereceğim oyumu.
AK Parti'nin adayını tanıyor musunuz?
Tanımaz mıyım? Hilmi Bilgin.
Ne kadar tanıyorsunuz?
Çoktan tanıyorum onu ben. Ama bir faydası olmadı Sivas'a.
Tanzim satışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Tazım sadece çok iyi ama uygularlarsa. İnşallah da gelir Sivas'a.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Yıllardır AK Partiliyim.
Neden?
Valla devletimiz için çalışıyor Tayyip Erdoğan. Büyük lider. Onun için AK Parti'ye gönül verdim. Onun için ölenece AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'nin adayını tanıyor musunuz?
Tanıyorum Hilmi Bilgin.
Ne kadar tanıyorsunuz?
Valla pek fazla tanımıyorum da Cumhurbaşkanımız onu layık görmüş, onu onun için vereceğiz.
31 Mart belediye seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ha, şimdiki belediyeye oy vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Bizim mahallemizde Mehmet Akif Ersoy'da otobüsler düzgün çalışmıyor. Yarım saatte bir saatte bir geliyor. Saat 10.30'a kadar hastaneye otobüs gitmiyor. Ben neyle gideceğim?